Lan baskın geldi, baskın geldi. Kalk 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 kalk. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Baskın var, baskın var.
Ol, silahını. Baskın var. Bas, sakin ol. Siper alarak git, siper alarak git. Oo. Siper alarak git, siper alarak git. Kanka bize adam lazım. Aa, oo.
Yok kişiler.
Acayip kişiler, fazla kişiler. Telsizden konuş, telsizden konuş.
Konuşuyorum, duymuyor musun?
Tamam tamam, dur dur dur. Oo, kapının, kapının önüne gel, kapının önüne gel. Çok fazla bir adam.
Kimsiniz lan siz? Lan eşeğin şeyin evladı. Öl lan.
Siper al, siper alarak git. Hiç siper almıyorsun.
Bir şey olmaz.
Öldür öldür öldür, herkes öldür. Bu arabalar ne kanka böyle?
Benim gerek ya benden yapıldı oğlum.
Çık çık çık, önümden çık. Bitti. Oğlum bu ne? Kaç kişilerdi bunlar?
Ha ya dur, ben şunları bir çekeyim şuradan.
Çek onları sen. Bekle, ben yukarıya kontrol edeceğim. Ben yukarı, yukarıya kontrol edeceğim. Havuza falan bakalım. Belki birileri vardır daha. Havuzun içinde saklı. Havuzun vardır belki. Havuzun içinde vardır belki birileri.
<coughs> Yok yok.
Yine de kontrol edeyim mi? Belki havuzun içine girmişlerdir. Kanka
Aa, havuz niye içine giremez havuzun. Gel arabayla kaçalım, gel gel.
havuzun içinde adam var. Havuzun içinde adam vardı.
Nasıl?
Harbi vardı.
Ben havuzun içine girmiştim.
Neredesin sen?
Alttayım, arabayı aldım, gel gidelim.
Kanka bize acil koruma lazım. Biz koruma bulmamız lazım artık kendimize. Koruma bulamayız. Buna gel avuca gidelim ya. Avuca avuca.
Agudi nerede Agudi? Yok.
Arabaları çekmemiz lazım ama ya. Arabalar çok sıkışık.
Burada geçemem. Yok geçemem.
Arabaları çekeyim ben, dur. Kanka bu ne? Kayıp. altı tane bir, iki, üç, dört, beş. beş arabayla gelmişler kanka. beş arabayla gelmişler. beş araba.
Kanka bilmeseydin keşke, tam geçiyordum ya. Herkes. <laughs> Ana çok gittim. Çok gittim. Çok gittim. Çok gittim. Sakin ol. Sakin. Sakin.
Ben çekeyim.
Yakışıklısın bebeğim. Sakin ol.
Burada. Tamam artık çıkarım ben buradan. Kanka direkt buradan gidelim bir. Başka bir yer bulak. Yani senin eve gidelim. Senin eve gidelim. Senin evi bilmiyor, bilmiyorlar. Senin ev şehirden uzak ya.
Ee, gel hadi.
Geliyorum.
Oh!
Sen geri niye girdin içeri ya?
Uçtum biraz ama.
Allah.
Bunun dönüşe bak. Ya sağdan gitmek bu kadar zor olamaz ya.
Araba gitmiyor kanka.
Mercedes'i çek.
Ya dur ben şu Mercedes'te geliyorum ya. Çalayım bari.
Gerizekalı.
Ya dur ya ben şu Mercedes'i alıyorum ya. Şu yoldaki Mercedes'i alayım. Ayı.
Öldüm. Yani biraz küçük bir kaza yaşadım da.
Sen neye bas, sen neye bas, sen neye bas. Gidiyorum ben. Sen neye bas, sen neye bas. Kanka hadi.
Tamam geliyorum. Araba çok drift atıyor.
Bu arabayı da çal çalalım ya bu arabayı. Bizim olsun. Neymiş bu araba? Ya bir çıkarttık ya. Çıkamıyorum kanka.
Kanka ona hızlı girmen gerekiyor. Hızlı hızlı.
Allah. Heh.
Senin yüzünden çıkamadım.
Kanka sen şu arabayı bir kontrol etsene ya. Arabada takip cihazı falan var mı bak.
Dur bak.
Sen bak bir arabaya. İçer, içer, içerideyim ben.
Babanın girişi. Bakayım. Yok yok temiz.
Temiz mi?
Seninki de temiz. Seninki temiz değil kaç. Gel.
Ne? Kanka bizim acil korumaya ihtiyacımız var. Helikoptere niye gidiyoruz?
Seninki temiz değil.
Temizdir. Gel onu çıkartak o zaman. Gel çıkartak. Niye bekliyoruz ya?
Tamam gel şey Engin Usta'dan arabayla değişiriz gel. Takas yaparız.
Takas yapmıyor. Engin Usta'ya çıkarttırayım ben şunu ya.
Ya dedim direkt Engin Usta'ya kazıklayak kazıklayak.
Ya ben bunu sürmek istiyorum ya. Allah.
Salak.
Ben bunu sürmek istiyorum oğlum. Hem, hem şey alacağız. Adam alacağız da adamlara veri, adamlara adamlar bununla gider.
Yok gitmesin.
Engin Usta neredesin lo? Engin Usta yok lo.
Engin Usta mı yok? Şöyle araba çal.
Yok. Araba nasıl çalayım kanka? Anahtar yok.
Kanka ben bunun anahtarını çökmüştüm ön şey e, önceki zamanlarda.
Gel.
Alırım sonra diye. Değişecektim ben çünkü.
Oğlum niye yalan söylüyorsun lan? Takip cihazı yokmuş bunda.
Bu arabayı alalım diye yaptım ya.
Ya.
Ya alırlar aklını.
Tövbe.
Hadi bakayım. Ne oldu kanka?
Ne yaptın oğlum?
Kaldım. Kanka sonra ya.
Oğlum bugün, kanka bugün ben çok yoruldum. Direkt uyumaya geçiyorum valla.
Ben
Harbiden çok.
ben seni yiyip sıçmayacağım, bir saniye bekle.
Zaten uyuyacaktım ben.
Ben spor yapıyorum. Abi.
Ya oğlum bugün de tek nöbetçi ben kaldım ya. Bir maçta çalışıyorum. Bu ne biçim iş ya bu? İşçi bayramında ben niye çalışıyorum ya? Bugün benim bayramım değil mi kardeşim? O ses neydi lan? Ne oluyor lan? İtfaiyeciler geçiyor. Lan ambulans da geçiyor. Ne oluyor lan? Oğlum yangın var lan. Dur dur durdurun lan şunu polisler. Polisler herkes gelsin. Herkes gelsin yangını. Hemen bakın. Ambulanslar. Ambulanslar hemen bakın hemen bakın. Burada bir şey çıkması lazım. Aa, inşallah ölmemişlerdir. İnşallah ölmemişlerdir ya. İnşallah ölmemişlerdir ya. Niye ben bunu erken fark etmedim ya? Çok geç fark ettim ben bunu. Çok geç fark ettim ya. Of. Çok kötü, çok kötü. Doktor, yaşıyorlar mı? Bir şey söyle.
Vallahi memur bey, biz elimizden geleni yaptık. Yani ama buraya yetişmeye çok geç kaldığımız için maalesef ki hayatını kaybettiler.
Hayır ya, hayır ya. Olamaz ya. Biraz daha erken fark sizi aramasaydım, sizi arasaydım böyle olmazdı hiçbir şey. Bu benim suçum.
Sizin suçunuz değil memur bey. Bu şehirde ne zaman bir gün rahat geçmiş? Komutana başlıyor. Memur bey duydunuz mu? Komutan şeymiş suçlu.
Evet duydum. Komutan suçluymuş. Komutan da en çok ben desteklemiştim. Böyle bir suçluyu keşke desteklemeseydim. Neyse arkadaşlar, dağılalım. Artık hayatını kaybettik. Şu yangını durduralım da hemen de. İtfaiye, itfaiye şu yangını bir söndür hemen. A V M'ye sıçramasın, A V M'den, A V M'de patlamasın şimdi başımız. Başkanım, Roblox filmi tabii efendim şehir kurtaran ne düşünüyorsunuz? Ne düşüneyim oğlum? Ne mutluyum işte şehri kurtar, şehri kurtardılar. Mutluyum ben de. Ne diyeyim?
Başkanım. Ama bir kere onlara baskıncıya gitmişler. Bunu duydunuz mu? Ne? Baskına mı gitmişler? Ne diyorsun ya? Hayır. Ne yapsak? Başkanım bizim askerimiz kaldı mı? Aa, bizim askerimiz var da yüz altmış beş bin tane askerimiz var da. Onun için sorun, sorun yok. Ee başkanım, onları biz koruyalım o zaman. Onlar bizi kurtarır, biz onları kurtaralım. Bir dakika, M O B S kayıtlarını açıyorum. Bir dakika. Bir ses, sessiz, sessiz ol bir ya. Bir sessiz ol lan. Oğlum bak, seni gebertirim ha. Lan bir susun.
Uf, bu oyun da sıktı ya. Oğlum dışarıdan dışarıdan da hiç ses gelmiyor. Bitti mi acaba? Dur gidip bir bakayım. Hiçbir şey yok, bitti herhalde. Dur şu arabaya bineyim de bir gideyim bakayım şehre. Gelmem akşamı buldu ya. Bitti herhalde bu şehirde baksana. İnşaat inşaat yapılıyor buraya. Allah Allah, her şey bitti herhalde. Dur şu inşaata bir bakayım. Arabalar falan daha yeni başlanmamış. Bayağıdır yapılan bir inşaata benziyor. Bu inşaat da ya şeymiş, bayağı, bayağı olmuş başlayalım. Oğlum acaba bizimkiler nerede ya? Dur bir gidip bir başkandan sorayım. Geldim sonunda başkanın yerine ya. Selamünaleyküm abi.
Hop hop kardeşim sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Geldim. Belediye başkanıyla konuşacaktım.
Niye?
Arkadaşlarımı sormak için.
Üstüne aramam lazım. Silah var mı üstünde?
Yok.
Doğru lan konuş.
İyi ya. İki tanecik vardı.
Oo!
Öyle.
Tamam dur hemen şuraya bırakıyorum.
Bırak oraya.
Arabama bırakayım dur hatta.
İnşallah bir şey yapmaz bu bebeğe.
Bıraktım arabamı.
Tamam geç.
Tamam.
Merhaba başkanım.
Merhaba, ne oldu?
Ee, ben şey soracaktım. Roblox Zengini ve e, Roblox Tabi efendim.
Ee,
Onlar nerede, bir, bir bilginiz var mı?
burada.
Burada nerede?
Evde.
Hangi evde?
Villa var ya orada.
Ha, o büyük villa onların mıydı?
Lan! Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Askerler toplanın toplanın. Villaya gidiyoruz. Villaya baskın yiyecekler şimdi.
Ben de geliyorum.
Ben ne yapacağım lan küçük boyunla? Sarı kafa.
Benim sil- silgim var.
Silgin mi var?
Pardon, silahım.
Ne silgisi kardeşim ya?
Tamam.
Hem de iki tane. <laughs>
Tamam asker, herkes herkes toplayın gidiyoruz. Şu sarı kafalıyı da. Sarı kafayı da bulun.
Oğlum bu yatak da çok rahatmış lan. Lan tabii efendim nerede? Lan? Lan? Adamlar lan lan adamlar var. Tabii efendim helikopterde mi lan yoksa? O ne lan? Ne oldu helikopterde? Tabii efendim helikopterde. Lan helikopter düşüyor. Lan helikopter düştü. Helikopter düştü. Koş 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 koş. Or dikkati orada çektiler. Koş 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 koş. Tabii efendim yardıma geleceğim. Tabii efendim yardıma geleceğim. Aha helikopter patlıyor lan. Bir de saklıyorum, saklanıyorum ben. Orada durayım. O adamlara başa çıkıyor. Onu.